Evet arkadaşlar.
Wow, çok güzel.
Geçitten geçide geçiyoruz şu anda.
Kaybolduk.
Bilmiyorum kızım, şuradan geldik galiba da kaybolduk galiba.
Baba şurada bir yol.
Evet Defne Su, biz nereye geldik anneciğim?
Ayaz'ın güzelliği köy.
Gizemli Köy. Evet arkadaşlar, biz bugün Defne, babası, kardeşiyle beraber.
Anne bak eşek. Anne bak eşek.
Aa evet, eşek de varmış.
Anne burasının adı ne?
Ayazin'e geldik.
Evet, burası neresi?
Neresi
Anne şurası
Yaklaş.
burası babası?
neresi?
Yaklaş.
Şurası neresi?
Yaklaş. Anlatacağım. Burası Frig Vadisi.
Hı hı.
Burada milattan önce 750 yılında insanlar yaşamış.
Oo.
Orta Asya'dan gelmişler. Yürüye yürüye gelmişler kızım.
Hı hı.
Orta Asya'dan. Sonra buralarda kalmışlar.
Burada mı yatmışlar?
Eski adı Hititler. Aynı zamanda Frigyalılar diyorlar. Bakın şurayı göster. Kevser. Şurayı gördün mü?
Aa evet.
Bak orası şu bölüm dünyadaki ilk apartman.
Oranın içine girebilir miyim anne?
Girebilirsin tabii ki, orası giriliyor ama bizi beklemelisin bence.
Burası dünyadaki ilk apartman arkadaşlar. Birinci kat, ikinci kat diye olarak şu an görebilirsiniz daha doğrusu.
Evet, zaten burada da belirtmişler, dünyanın ilk apartmanı buradadır diye.
Burada tapınaklar, vadiler, sunaklar, yollar. Çok gizemli bir vadi. Afyonkarahisar'dan Eskişehir'e kadar uzanıyor burası. Hep beraber izleyelim bakalım. Haydi gelin.
Haydi bakalım. Gidiyoruz.
Kızım, Frig Vadisi içine girelim beraber ikimiz. Gel yürü. Çok gizemli bir vadi. Korkuyor musun? Arkadaşlar, burası ilk apartman.
Korkak değilim ben baba.
Birinci kat, ikinci kat, tepede de üçüncü kat var. Evet. Defne Su. Bak buralar odalarıymış, biliyor musun kızım? Buralarda yaşamışlar ilk insanlar.
Korkuyorum ben buradan.
Evet kızım. Bak burası mesela çocuk odası gibi küçük. Burası muhtemelen oturma odasıymış. Muhtemelen burada yemek yiyorlarmış kızım.
Baba ama burada şey falan yok, masa falan yok burada.
Evet kızım.
Burası çok eksi bir şey.
Defne Su, buradan geçelim mi?
Geçelim, ben korkmam ki.
Çok çok korkunç.
Ben korkmam.
Yavaş yavaş yürü kızım.
Yo, geçerim ben buradan. Ay çok güzelmiş burası da ya.
Evet. Evet, çok tehlikeli. Gel buraya kızım, elinden tutar mısın? Evet arkadaşlar.
Burası ikinci kat değil mi baba?
Dünyadaki ilk balkondan, apartmandan bakıyoruz. Muhtemelen burası da teras gibi kullanmışlar.
Aa baba.
Evet, eşek var orada.
Baba hadi gidelim.
Şu anda o vadinin içine girdik kızımla beraber.
Baba ben şuradaki manzaraya bakıyorum.
Defne Su, oraya çıkalım mı?
Çıkalım.
Bekle beni kızım. Şu anda 3. kattayız.
Baba sen korkak tavuk gibisin şu an.
Hayır kızım, korkmuyorum ama düşeriz bak. Çok tehlikeli burası. Arkadaşlar.
Baba buradan düşen de ölüyor muydu?
Çok tehlikeli kızım işte. Sağlam durmak lazım. Dikkatli yürümek lazım.
Baba.
Hadi gel.
Ben buradan dengemi sağlayamam.
Evet. Gel kızım.
Baba burada neden insanlar yaşayabiliyor?
Kızım eskiden böyle evler yokmuş burada. Buralar ev olarak geçermiş. Buralar korunak. Anladın mı Defne Su? İlk insanlar çok çok eskiden önce burada yaşıyorlarmış. Frigyalılar, Hititler. Yavaş düşersin kızım bak, dikkat et. Şu anda herhalde burası geçiş.
Burası çünkü karanlık baba.
Evet.
Burası koridor mu baba? Burası
Kızım burası giriş. Antre gibi yapmışlar işte. Gel.
Baba niye camlar yok, sineklik falan yok buralarda?
Kızım sineklik yok. O zamanlar hiçbir şey yok ki. Tekerlek yok. Ondan sonra böyle merdiven yok.
Ama çocuk odası falan var ya. Mesela çocuğu ısırabilir, kuşlar falan var yani.
Kızım burada da var bak. Defne Su. Burada da bir yer var. Bakalım mı buraya?
Bakın ben korkak tavuk değilim baba.
Dur. Hiç korkmuyorsun ama sen.
Evet ben korkak tavuk değilim.
Arkadaşlar burası da bir vadi. Şurada da bir giriş var. Bak yukarıda. Defne Su gördün mü orayı? Gördün mü kızım?
Orası neresi ki baba?
Orada da birileri kalmış zamanında işte.
Orası da cam galiba.
Evet. Buradan gidelim mi?
Baba. Olur.
Aşağıdan gitmemiz lazım, gel.
Baba çok heyecanlıyım.
Düşmeyelim.
Hiç korkak tavuk.
Evet arkadaşlar, burada da bir yaşanma olmuş herhalde.
Oh.
Buraya da bakalım. Aa evet, burası.
Aa baba disko odası gibi şura var.
Burası mutfak diye biliyorum ben. Evet, burası mutfaklarıymış. Yemeklerini burada yerlermiş kızım. İlk insanlara arkadaşlar yemeklerini burada yerlermiş.
Dışarıda mı yemek yerler?
Şuradan havalandırması var.
Bak burası mutfak değil.
Muhtemelen şu bölgede yemek pişirip dumanlarını buradan çıkartmışlar. O zaman düşünmüşler tabii ki. Bir nevi baca sistemi yapmışlar.
Muhtemelen baba burası da cam galiba.
Aynen kızım. Buradan da gelen yabancıları kontrol etmişler ilk insanlar. Defne Su. Çok karanlık orası, gireceğiz mi?
Girebilirim. Korkak tavuk değilim, girerim ben.
Sen hiçbir şeyden korkmuyorsun ama elini bence bırakmaman lazım. Gel. Oradan kedi, köpek çıkabilir. Veya farklı bir şeyler de çıkabilir. Hani ne olabilir mesela?
Ayı falan olabilir.
Eşek <laughs> ayı çıkabilir. Eşek çıkabilir.
Hiç korkak tavuk değilim baba.
Evet arkadaşlar, şu anda vadinin içine giriyoruz tekrardan.
Çok gizemli.
Gizemli falan.
Evet, yavaş yürü kızım. Arkandayım ben, korkma, tamam mı?
Yavaş yürümez ben.
Bekle, oraya herhalde aşağı iniyor. Arkadaşlar vadinin içindeyiz. Defne de burada.
Aa, başka evler de var orada.
Evet kızım, yürü bakalım. Evet arkadaşlar. Kayaları görüyorsunuz. Defne Su. Bir geçit daha var buradan. Yürü. Buraya da girelim. Evet arkadaşlar.
Wow, çok güzel.
Geçitten geçide geçiyoruz şu anda.
Kaybolduk.
Bilmiyorum kızım, şuradan geldik galiba da kaybolduk galiba.
Baba şurada bir yol var.
Dur kızım, elimden tut. Elimden tutar mısın Defne Su?
Aa, burası ne değişikmiş baba.
Kızım burada da yaşam varmış bak işte. Gördün mü? Havalandırması arkadaşlar.
Baba
Defne Su, bir yer daha buldum, gel kızım.
galiba burası bahçeleri.
Kızım. Bir yer daha buldum, baksana.
Aa evet.
Bakın arkadaşlar.
Bak orada insanlar oturuyor baba.
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar. Burada da bir yaşam varmış.
Baba sen korkak tavuk gibi misin? Ben önden gidiyorum.
Bak.
Burası ne? Öyle bir yer ya.
Kızım burası da bir oda. Burada da birileri yaşamış işte. Gel. Gel diğer tarafa bakalım bir de.
Gizli oda yapmışlar galiba buraya da.
Evet.
Baba ne kadar güzel bir yer burası.
Evet.
Gizemli bir yer, çok güzel bir yer bence.
Güzel, bir o kadar da gizemli.
Hayır baba.
Elini bırakma kızım. Kayarsın bak, yerler kayalık.
Bırakma.
Şöyle bir tekrardan bakalım geldiğimiz yere. Evet arkadaşlar, burası Frig Vadisi. Gördüğünüz gibi gizemli şehir.
Baba şurada merdivenler var. Burası neresi?
İlk insanlar burada yaşamışlar.
Baba.
Neresi kızım?
Şurada merdivenler var. Orası neresi? Giriş mi orası?
Ya orada daha sonra yapılmış kızım. Bunlar merdivenleri şimdi yapmışlar. İnsanlar daha çıksınlar, gelsinler, ziyarette bulunsunlar diye.
Sivri yer burası.
Ama arkadaşlar şurada da bir yer var. Şurada da bir yer var ama oraya gitmeyi düşünmüyorum. Şuradan bir gidiyorsun. Ta şu arkalara dolaşıp tepelere kadar çıkıyormuş o gizemli yer. O yüzden çok fazla girmek istemiyorum. Defne Su zaten hiç korkmuyor. Her yere girelim babacığım diyor. Ben korkmuyorum diyor. Korkak tavuk değilim ben diyor. Anlamadım yani.
Baba ben girmek istiyorum. Çok heyecanlıyım.
Gel kızım. Tut elimden. Geldiğimiz yerden gidelim. İnsanlar vadilerden çıkıyorlar arkadaşlar.
Niye ışık tutmuşlar baba burada?
Hadi gidelim. Defne Su. Ben bir yer daha buldum kızım.
Nerede bak?
Bak.
Ben önden gideceğim baba.
Bak şuradan gidiliyor ama oraya gidemeyiz ikimiz.
Baba şurada da bir giriş falan var.
Evet kızım. Baksana ya, her taraftan bir giriş var. Öyle değil mi kızım?
Baba ben de korkmaya başladım.
Korkmaya mı başladın? Gizem seni ürküttü mü?
Baba evet ya çok şeymiş burası.
Gizemli mi?
Gizemliymiş.
Değil mi kızım? Her yerden giriş, her yerden çıkış.
Galiba baba burası bir bulmaca.
Bulmaca. Olabilir.
Ya da burası bir labirent.
Doğru söylüyorsun.
Baba geze geze
Labirent evet olabilir. Çünkü insanlar değerli eşyalarını falan da saklamış olabilirler.
geze geze geze
Belki buralardan altınlar buluruz Defne Su. Gel. Geldiğimiz yerden geri çıkalım mı?
ama ben hırsız değilim. Çalmayacağım.
<laughs> Evet. Bulursak kime vereceğiz?
Hiç kimseye.
Polise. Polise vereceğiz.
Hayır.
Bulursak almayacağız.
Almayacağım tabii ki de.
Haber vereceğiz değil mi? Dur kızım düşersin.
Baba burası delikli falan.
Evet arkadaşlar biz... Ama buraya girmedik ki biz kızım. Biz nereden geldik? Defne kaybolduk galiba. Kızım dur dur.
Baba ben buldum burası.
Burası mı?
Evet.
Nereden gideceğiz?
Ben biliyorum baba, sen gel.
Dur kızım elimden tut benim.
Tamam. Baba geze geze galiba annemi kaybettik.
Annen çok uzakta kaldı kızım. Onlar vadinin girişindelerdi. Şuradan mı gidecektik? Evet. Giriş buradan galiba. Mı? Buradan mı geldik kızım?
Hayır baba. Açık yerlerden geldik.
Arkadaşlar bakın buradan da bir giriş var. Her yerden bir giriş var vadiye.
Arkadaşlar. Baba 2 dakika dur, arkadaşlar şey diyeceğim.
Söyle hadi.
Arkadaşlar çok dikkatli olun. Çimlere sakın girmeyin. Kene falan olur, yapışırsa ölürsünüz.
Evet buralarda keneler var değil mi kızım?
Evet.
Hadi.
Çünkü burası dağınık bir yer.
Evet dağlık, ormanlık. Vadinin içi.
Annem bana uzun, o yüzden de uzun etek giydirmiş bana.
Annen çok düşünceli. Hadi gel.
Baba ben kene falan bilmiyorum.
Kızım buradan bir yol gidiyor. Defne Su biz buraya gelmemiştik.
Baba bence çok güzel burası.
Evet nereye gidiyor ki bu yol? Elimi bırakma kızım.
Bence baba burası yüksek falan değil. Ben hiç korkmadım.
Arkadaşlar ilk insanlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama hep böyle yerleşim yerlerini hep tepelere yapmışlar.
Baba insanlar neden böyle yaşamış ki?
Muhtemelen gelen tehlikelere karşı yukarıdan görelim diye.
Baba eski zamanlarda ambulans falan var mıydı?
Kızım ambulans falan hiçbir şey yok. Sağlık ocağı yok. Hastane yok. Hiçbir şey yok.
He, annem az önce demişti ki teker falan yok. Baba buradan bir yol var.
Evet tekerlek de yok. Buradan geldik işte. Şuradan devam ettik kızım şu. Karanlık yere girdik daha demin. Hadi gel.
Baba demin de buraya girmiştik. Ben burayı hatırlıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar. Burada filmler de çekildi.
Baba küçük sarı şeyler var.
Arog çekilmişti. Cem Yılmaz'ın çekmiş olduğu film.
Onlar da büyümemiş küçük papatyalar.
Çok güzeldi. Çok eğlenceli. İzlemeyen arkadaşlara tavsiye ederim. Evet şöyle bir manzarayı göstereyim. Bir de akşam çekim yapacağız burada. Hava karardıktan sonra gizemli şehri çekmeye devam ediyoruz. Defne Su. Hava kararsın kızım, tamam mı? Işıklar yansın. Tekrardan bu gizemli şehirde gezelim beraber.
Baba ben burayı çok sevdim. Daha getirsene buraya.
Tamam kızım. Arkadaşlarımla beraber gelelim hatta, olur mu?
Hı hı. Asel'le falan geliriz.
Asel, Osman, Selim, Abdu hepsi gelsin. Hadi bakalım.
Arkadaşlar eşek bulduk bir tane. Kaçmış galiba. Sahibi belirsiz. Ot yiyor, karnı acıkmış.
Galiba sahibini kaybetti.
Eşek adam. Ne yapıyorsun?
Eşekçim.
<laughs> Ne <laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar daha demin girmiş olduğumuz vadi şurası. Uzaktan görüntüsünü vereyim ben size.
Baba şuralar neresi?
Şöyle arkadaşlar.
Ben şuradan bir yol var.
Burada da bir galiba yer altından çıkarmışlar bunu da.
Evet arkadaşlar, gizemli şehirde gezmeye devam ediyoruz. Defne Su'yla babası yine her zamanki gibi.
Kevser.
Efendim canım.
Bak. Görüyor musun şuradaki delikleri falan?
Evet.
Oralarda muhtemelen insanlar yaşıyorlardı.
Hı hı.
Çok gizemli bir şehir. Gerçekten insan burayı gezerken çok eskilere gidiyor.
Evet.
Acaba ilk insanlar nasıl yaşıyorlardı? Nasıl yemek yiyorlardı? Değil mi? Defne Su. Bebekler falan ne yiyordu ki o zaman? O zamanlar süt yok.
Atmosferi de çok güzel değil mi? Baksana çok çok güzel bence.
Tüp yok. Ocak yok.
Baba öyle zamanlarda market falan var mıydı?
Market de yok kızım. İnsanlar bulduklarını yiyorlardı.
Evet. Bizim oğlan her zamanki gibi <laughs> yemek peşinde.
Kevser şu yolu da çeker misin?
Evet.
Nereye gidiyor acaba?
Defne Su, bu yol nereye gidiyor anneciğim?
Ben bilmiyorum anne. Ben bilmiyorum.
Tahmin et bakalım nereye gidiyor sence?
Anne pide verebilir misin?
Defne Su. Defne Su. Bak buralardaki yapıları gördün mü? Hep taş.
Çok güzel değil mi?
Taşlık yapılar.
Kesinlikle.
Çok doğal bir ortam var. Çok harika.
Bana birazdan Ali abim gibi gelecek değil mi?
Evet.
Aa, Defne Su, baban sana ne aldı kızım? Tam Trabzonlu kızlara
Kapında taş almış.
Evet.
benzemişsin. Baban da aslında Trabzon. Neyse <laughs> demeyeyim artık.
Gel gel. Gel yaklaş gel.
<laughs> Ne?
Annem Galatasaray bu arada.
Yaklaş gel.
Hı.
Arkadaşlar buraya insanlar Türkiye'nin dört bir yanından geliyorlar. Tavsiye ederiz. Yani nerede olursa olun kesinlikle gelin.
Kesinlikle. Çok güzel.
Taş evler.
Atmosferi bile çok farklı.
Firik.
Geceye kadar durduk arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Frig vadileri. Gizemli vadi.
Defne biraz korksa da buralar güzel ama.
Bir de buranın tam karşısında Emre Gölü var. Orada aslanlı taş, yılanlı taş falan var.
Ay şurada ışıklar var, göstersene.
Bildiğiniz kaya yılan şeklinde. İnternetten bakabilirsiniz. Ondan sonra aslanlı taş var. Kaya bildiğiniz arkadaşlar aslan. Onların her birinde
Gerçek. Ben...
gizem var. Bu arada çocuk havlayarak geçti, korktuk.
<laughs>
<laughs> Hadi gel.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Evet.
Arkadaşlar Kevser çek burayı. Nazar sokağı.
Nazar Sokak.
Nazar boncukları var burada.
Arkadaşlar ben bir özellik buldum.
Şuraya bakar mısın? Burada yaklaş gel, yaklaş.
Defne onlar ne anneciğim? Kuş yuvaları mı?
Anne ben merak ettim. Bunlar ne baba?
Buraya kuşlar giriyor kızım. Ama böyle ters durarsa, koyarsan giremezler.
Kuşlar giremez anneciğim.
Evet.
Küçük kuşlar mı?
İçeride de bir ev var galiba. Burayı böyle süslemişler. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten. Her tarafı çok güzel.
Bunlar galiba.
Taş evler, ışıklandırmalar falan harika.
Böyle hediyelik eşyalarda falan alabileceğiniz mekanlar da mevcut.
Yerler de var, evet. Ama gizemli şehrin dışında kalıyor burası biraz. Gizemli şehirden ortalama bir 500-600 metre ileride.
Anne köpek.
Evet.
Evet, Defne Su yine bir salıncak daha buldu. Defne Su ne yapıyorsun?
Sallanıyor.
Sallanıyor musun? Allah Allah, ben farklı bir şey yapıyor sanıyorum ya. Nereden buldun burayı? Arkadaşlar Defne yine salıncak buldu.
O
Ama bu sefer gerçek salıncak. Daha demin bulduğu salıncak değildi.
Uhu, çok güzel.
Bir sallayalım bakalım.
Anne dengede kalamıyorum ben.
<laughs> Defne Su sallıyorum seni.
Hızlı değil baba.
Sallayayım mı?
Salla.
Hızlı.
Hayır hızlı değil.
Defne ama çok güzelmiş salıncak, biliyor musun?
Evet güllü güllü.
Sallayayım mı Defne?
Hı hı.
Hızlı.
Hayır.
Burası neresi?
ya sana lazım.
Arkadaşlar vadinin oradan geliyor.
Geçen hafta da farklıydı oralarda.
Şöyle şöyle göstereyim ben size. İçiliyor mu ki? Defne Su bu.
Ya vallahi o kadar
Ne?
İçiliyor mu ki bu?
şeyden ama yok ayıp ediyorum değil mi?
Hı, içme baba kötü su.
Bence içilir kızım, baksana çok güzel akıyor.
Bak hadi.
Hayır.
Arkadaşlar.
Abi vallahi ya işte o zaman ona göre
Evet arkadaşlar, bakın burada ne var? Yazılı kilise. Şimdi oraya çıkacağız hep beraber.
Mezarlık burası.
Ali'nin dayısı da geldi.
Dayısı değil.
Merhabalar. Evet, biraz sıkıntılı, ondan dolayı 3 kişi
Böyle çok korkunç.
Yo, ben korkmam.
çıkmayı tercih ettik.
Bence siz burada, bence çıkmayın.
Sen yukarıda korkarsın.
Yo, korkmam.
Korkunç olabilir.
Ver kamerayı bana.
Yok, ben kesinlikle gelmiyorum.
Korkmam. Ayaz ben hiç korkmam.
Sen gelme. Hadi biz çıkalım.
Evet.
Hadi yürüyün.
Defne korkusuz cesur.
Ben önden
Çıkıyoruz Defne önderliğinde.
<laughs> Hadi bakalım.
Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz, ileri.
Ben ilk önce önden çıkarım.
Arkadaşlar bağırmayın, burası kiliseymiş. Burada var ya çok gizli gizemli şeyler var.
Alo.
Ali dua ediyor. Kilisede dua, Fatiha.
Defne çok korkusuz gidiyor ama ben okuyup üfleyip gidiyorum.
Arkadaşlar bütün güvenlik tedbirlerini aldık. 3 kulübe elem okuyor Ali. Güvenlik tedbirimiz. Defne Su, Defne Su. Kızım yavaş, Ali abinin elinden tut. Arkadaşlar çok gizemli bir ortam, çok sessiz.
Ben önden.
Bir şey söyleyeceğim. Buralarda mezar var Ali. Buralarda mezar var arkadaşlar. Çıkalım. Çok korkunç.
Büyük adam oldun.
Basamaklar bile korku.
Defne korkmuyordu.
Büyük adam oldun, nasıl korkuyor?
Şimdi Ali dayısının elinden tutuyor.
Ben bile korkuyorum.
Defne korkmuyor ama.
Ali bildiği bütün duaları okudu. 3 elem bir kulu.
Neredeymiş bu kilise ya?
Ben dua et de.
Defne.
Burası mı acaba?
Bakalım mı?
Hadi
Burada bir şey var arkadaşlar.
Ben dua et, köpek çıkmasın bunlardan.
birlikte girelim.
Muhtemelen burada.
Ben de. Burası disco odası galiba.
Evet, Genç İsa Kilisesi burasıymış.
Ne kilisesi?
Genç İsa Kilisesi.
Genç İsa Kilisesi'ymiş burası. Defne Su bence öyle bağırma kızım. Burası kiliseymiş daha önceden.
Bak bak evet.
Defne dans ediyor kilisenin içinde.
Bak iki tane oldu.
Amin.
Evet.
Burası dans odası.
Ali de kutsal duasını yapıyor.
Bay bay.
Amen o. Amen o. Yazıyı okuyalım.
Hadi o zaman buraya gidelim.
Genç İsa Kilisesi arkadaşlar. Çok gizemli bir yer. Şurada mezarlık vardı.
Şuradan korkunç duruyor ama
Ben gidiyorum.
Defne Su bekle bekle.
aşağının manzarası gayet.
Ali abini bekle Defne Su.
Eren korkuyor mu?
Bekle.
Ben biraz korkuyorum ama senin için gelirim.
Biz korktuk biraz Defne Su. Arkadaşlar en tepeye çıkıyoruz şu anda. Evet. Şu anda kilisenin en tepesine geldik.
Evet.
Buradan da bütün manzaraları görüyorum.
Evet. Şöyle bir manzarası var.
Şuradan da garip sesler geliyor.
Şu an evet gizemli sesler var şurada.
Birileri geliyor sanırım.
Birileri geliyor. Bizi görünce onlar da geldi herhalde.
Evet.
Bence yine inelim aşağıya, ne diyorsunuz?
Olur.
Ben biraz tırstım.
Ben kucağıma
Ben de çok korktum.
Ben biraz tırstım arkadaşlar.
atlıyorum.
Defne Su.
Zaten sen hiç korkmuyorsun ya.
Defne Su. Defne Su. Elimden tut.
Vallahi bravo sana ha.
Elimizden tut. Yavaş. Elimizi bırakma. Önünü görebiliyor musun sen?
Görebiliyor musun?
Nasıl görüyorsun? Ben göremiyorum. Ali dayının elinden tut.
Baba. Gel. Gel buraya.
Ali de korktu arkadaşlar.
Ali abim, Ali abim.
Arkadaş.
Ali de çok korktu. Belli etmiyor. Dua ediyor devamlı. Hatta duaları karıştırdı. Amen o falan diyordu daha demin. Evet.
Ama şimdi kilisenin önünde ettiğimiz dua da nereye kadar kabul olur acaba?
İnesiye kadar kabul olsun yeter bize. Evet arkadaşlar.
Ben yaşlı bir kurt.
Çekim birazcık iyi değil. Çok karanlık çünkü burası. Şurada mezarlar var galiba. Burası Frigya bölgesinin kilisesiymiş. İnternetten bakabilirsiniz. Hangi dönemde neye inanmışlar bakabilirsiniz. Buraya bahsettiğim gibi Türkiye'den
Kilise de burasıymış bak.
Burada yol.
81 ilden ziyaretçiler geliyor.
Ama bak burası güzelmiş.
Burada yol var Ali abi.
Oo.
Yazılara bak yazılara.
Evet.
Burası çok güzel bir yer.
Buna baksana.
Nerede yazılar var?
1914 yazıyor.
Ali abi ben buradan çıktım.
Oo. Arkadaşlar bu yazıları bilen biri okusun.
Arkadaşlar buradan giriliyor.
Bu yazılarla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Buradan çıkılıyor.
Ok işareti var, bir şeyler var. Şurada bir şekil var. Ali buradaki şekli gördün mü?
Ne şekli abi?
Defne Su. Bak burada bir şekil var şurada.
Ayakkabım kaldı.
Alalım kızım, dur. Bekle.
Evet, Defne'nin
Ayakkabım.
Arkadaşlar her yerde böyle delikler var. Şu delikler ne ki?
Bu delikler de muhtemelen mum falan koymuş olabilir zaman.
Mum mu?
Böyle giriş yapan. Ben öyle tahmin ediyorum.
Hayır, burası eski ya.
Kilise demiş aklıma mum gelir ama artık
Şurası herhalde su kanalı gibi.
Ben bunu soracağım.
eskiden mummuş ama artık yeni modellerde böyle ledli ışıklar kullanılıyor sanırım.
Evet.
Hristiyanlar tarafından işlenmeyelim mi?
Bak başka mahallelere.
Yok, saygımız var. Bütün dini inançlara saygımız var.
Tabii.
Evet arkadaşlar, biz iniyoruz yavaş yavaş. Dualar eşliğinde. Bildiğimiz bütün duaları okuduk.
Burada yol var.
Oraya gitmeyelim, oraya gitmeyelim.
Evet. Şu an kiliseden iniyoruz.
Gitmeyelim, ben korkuyorum gel.
Gizemli Şehir Frig Vadisi.
Ben geleyim ha. Gel.
Kesinlikle gelin arkadaşlar.
Korkuyorum bak, korkuyorum.
Afyonkarahisar'da.
Korkuyorum ben, korkuyorum.
Gazlıgöl İhsaniye bölgesinde.
<laughs>
Kaçırıyorum Defne'yi.
Kayıhan bölgesi diye de geçiyor.
Bay bay. Ali.
Tekrardan.
Mutlaka gezip görmeniz gereken yerler.
Evet. Harika. Evet arkadaşlar. Burada da bir bölüm var. İlk insanlar buradaymış.
Aa, burada da bir yer var.
Orta Asya'dan gelmişler.
Ben bu ortadan yere gideceğim.
Frigyalılar.
Baksana da burada depoları bile var adamın.
Burada depo mu ki? Evet, olabilir.
Depoları var.
Muhtemelen burayı yeme içme.
Arkadaşlar burada da bir şey var.
Kiler gibi yani. Eski deyimle kiler.
Yani.
Alpayı var.
Hayır hayır, bunu atlama.
İçeride de.
Burası oturma odası. Buralar yatak odası. Aşağıda da depoları var adamların.
Hayır, burada delik
Evet.
Bunlar var.
de yok. Onun odası olamaz.
Muhtemelen burada en görkemli liderler durmuş olabilir.
Tabii.
Çok büyük çünkü.
Eskiden kart sistemi diye bir sistem vardı.
Defne Su yavaş yavaş.
En yüksekte, en rütbeli adamları gitmiş.
Ben diğer mahalleye gidiyorum.
Çünkü çok büyük yerler yani.
Ali burada da bir oda var.
Bir odada bura var.
Ha, bura çıkışmış, pardon.
Aa, orada da mı oda var? Aa, buradan bir giriş var.
Arkadaşlar her yerde bir bölme.
Ali abi ben gidiyorum, bay bay.
Muhtemelen burada yemek yemişler.
Evet. Bunlar muhtemelen raf gibi kullanmış.
Yemekhanesi mi?
Evet.
Ali abi oda gördüm, gelin.
Defne Su yavaş kızım. Defne Su hiç korkmuyor.
Oda gördüm.
Oo, bir oda daha gördük. Dur bekle. Dur Defne, kamera var elimde, yürüyemiyorum ben.
Nereden giriliyor buraya?
Herhalde orası. Ha, daha demin gördük biz orayı.
Ama orada bir delik gördüm.
Defne, kiler dedik oraya biz.
Evet. Kiler. Kiler.
Buradan giriliyor.
Evet arkadaşlar.
Belki buradan.
Kiliseden çıktık Frig vadilerinden.
Tabii o zaman büyük kayalarla bunları kapatmışlar
Şurada bir oda gördüm ben baba.
Evet.
muhtemelen. Bunlar kapalıymıştır. Şimdi yeni yerler.
Yukarıda gördüğümüz Geç İsa Kilisesi ve Yazılı Kilise.
Aa, burada da bir oda gördüm.
Ha, oradaki yazıların yazdığı yer Yazılı Kiliseymiş.
Gelin.
Evet, yazılı kilise.
En tepedeki de İsa Kilisesi.
Burası galiba disco odası.
Arkadaşlar şöyle yani her şeyi gizemli. Milattan önce 750 yılı.
İlk yerleşim yerlerinden ve burası ilk apartman olarak geçiyor.
Ali abi gel.
Evet, orayı göstermiştim ben ilk videomuzda.
Evet.
Orada Ali abiniz yoktu. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Ali abi. Burada bir delik var.
Defne Su. Bir şey söyleyeceğim Defne Su. Defne Su gel bir. Artık kapanış yapalım kızım. Çünkü Ali abin çok korktu.
Evet. Ben biraz korktum.
Ben de çok korktum.
Ben korkmadım ben cesaret.
Benim gidip hemen bir şekerli su içmem lazım.
Şekerli su.
Hemen şekerli su içmem lazım.
Ali bildi, bütün soruları okudu. Ameno, Fatiha, Üç Kulu.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, duymadık. Tekrardan söyle Defne Su. O sırada.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hadi iyi akşamlar.
Hoşçakalın.